Herkese merhaba. İsrail merkezli The Jerusalem Post gazetesi, Türk insansız hava araçlarını konu alan bir makale yayınladı. Yayınlanan makaleden öne çıkan başlıklar şu şekilde. Türk savunma firması Baykar, uçak gemisinden kalkış yapabilen insansız hava araçlarını test edecek. Silahlı insansız hava araçları Libya ve Azerbaycan'daki çatışmalarda belirleyici olan Türk savunma firmasının C E O'su, çarşamba günü yaptığı açıklamada, Türkiye'nin drone yeteneklerini karadan deniz operasyonlarına genişletecek iki yeni insansız uçağı yakında test edeceğini söyledi. Savunma firması Baykar'ı yöneten iki mühendis kardeşten biri olan Haluk Bayraktar, yeni uçağın önümüzdeki iki yıl içinde test edileceğini ve şu anda üretimde olan bir Türk donanma gemisinden havalanabileceğini söyledi. Türkiye'nin Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları, Suriye, Irak, Libya ve Azerbaycan'daki çatışmalarda önemli bir faktör olmuş, Baykar firmasını ön plana çıkarmış ve onu büyük bir üretici ve ihracatçı haline getirmiştir. Haluk Bayraktar, insansız hava araçlarının modern savaşların yeniden şekillenmesine yardımcı olduğu için, firmanın Ukrayna ile ortak bir üretim anlaşması da dahil olmak üzere, on üç ülke ile ihracat anlaşmaları imzaladığını söyledi. Analistler, Türkiye'nin drone programındaki gelişiminin onu Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Çin ile birlikte dünyanın ilk dört üreticisi arasına soktuğunu söylüyor. Bayraktar, yapımı devam eden bir Türk hafif uçak gemisine atıfta bulunarak, katlanır kanat tasarımına sahip T B üçün T C G Anadolu gemisindeki gibi kısa pistlerden havalanabileceğini belirtti. Bayraktar, bazı bölümlerin üretime geçmesiyle birlikte ilk test uçuşunun önümüzdeki yıl yapılmasının beklendiğini söyledi. Ayrıca bunu, iki bin yirmi üçte ilk prototip uçuşu beklenen muharip insansız savaş uçağı izleyecek. Şu anda tasarım aşamasında olan Mius, bir buçuk tona kadar taşıma yükü ile birlikte jet motorla uçacak. Şirket, otonom manevra yapabilen bu sistemin pilotlu uçaklarla birlikte çalışabileceğini ve havadan havaya füzeler taşıyabileceğini söyledi. Bayraktar, Türkiye'nin son yirmi yılda kendi savunma sanayisini yaratma çabasında büyük bir sıçrama yaptığını ve savunma alanında faaliyet gösteren toplam şirket sayısının on yediden on yedi bine yaklaştığını söyledi. Drone teknolojisi, ulusal ve yerli kalkınma hamlesinden doğan sadece bir başarı hikayesidir. yirmi yıl önce başlayan çalışmaların meyvelerini ancak yakın zamanda almaya başladıklarını belirtti. Haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.